Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte böyle kısa kısa günlük iki üç günde bir, üç günlük, işte iki günlük falan karışık vloglar çekip paylaşmaya başladım. Biliyorsunuz ki bu konuda kararlıyım artık. Bu sefer YouTube'a devam edeceğim. İnşallah yani bir aksilik çıkmazsa. Çünkü ben ne zaman devam edeceğim desem hep bir aksilik çıkıyor. Ama bu sefer kararlıyım. Böyle kısa kısa on beş dakikalık, yirmi dakikalık iki üç günde bir videoları çekip her hafta mutlaka bir video paylaşmaya başlayacağım. Şimdi hazırlandım. Önce teyzeme gideceğiz. Orada bir poşet var. Onu alacağız. Ondan sonra da annemlere geçeceğiz. Çünkü yarın babam Tokat'a gidiyor. Keşke ben de gitseydim. Beni de götürseydi ama maalesef. Şu glossumuzu da sürelim çıkmadan. Hazırım yani. Bu arada saatime bir şeyler oldu ya. Saatim şarj olmuyor. Dün gece taktım ben. Şarj oldu sandım. Şimdi takacaktım az önce. Şu kordonu falan da çıkardım. Ondan mı acaba dedim ama açılmıyor. Böyle. Tekrar şarja koydu arkam belki olur diye ama bakalım beklesin biraz. Şimdi önce gelen bir iki üç tane kargom vardı. Sabah kargolar geldi. Onları da birlikte açalım. Ondan sonra çıkarız. Çıkmadan önce şu kargoları açalım. Bunların hepsi sabah geldi. Öyle biriken kargo falan değil bu arada. Size de göstereyim. Bunu ucundan yırtmıştım aslında. Şöyle bir tane astar aldım. Eteklerin altına ya da elbiselerin içine giymek için. Böyle şile bezinden. Gerçekten hiç terletmediğini vaat ediyorlar. Bakalım. Arkadaşlarım ya birçok arkadaşım da vardı zaten bu şile bezi astarlardan. Ben de artık etek ve elbise giymeye başladığım için bu hamilelik sürecimde. O yüzden bir tane astar alayım şöyle bulunsun istedim. Large beden aldım. Hamile olduğum için biraz büyük beden alayım dedim ama hiç de öyle değil. Zaten lastikliymiş yani. İyi ki de büyük beden almışım. Çünkü small'ın düşünemiyorum bunu. Small beden daha küçük olurdu büyük ihtimal. Large aldım ama bence gayet güzel. Bunu açmışken şu eteğim sanırım. Bunu da göstereyim. Bir tane de etek aldım arkadaşlar. Çok şaşılacak bir durum gerçekten ama çünkü hayatımda hiç etek giymeyen biri olarak.
Şöyle bir tane keten etek. Bunun aslında kremini alacaktım. Yani böyle bej tonuna yakın bir rengi vardı. Fakat tükenmişti ama bu rengini de çok beğendim. Yeşil, çağla yeşil mi artık ne yeşil deniyor bilmiyorum ama inşallah boyu kısa gelmez. Çünkü benim pantolon ve eteklerde boy sorunum var maalesef ki bacak boyum uzun olduğu için. Bunu da deneriz. Gelelim kolilere. Şöyle bulaşık deterjanı aldım arkadaşlar. Ay, açık sandım ağzı. He, kapalıymış Allah'tan. Bu şekilde toz bulaşık makine deterjanı. Şöyle içinde bir de kapağı var. Bu şekilde. Normalde bu markanın tabletini kullanıyorum ben. Yani boykot ürünlerini elime almamaya başladığım andan itibaren bulaşık deterjanında da Fairy kullanıyordum ben bu zamana kadar sürekli. Onu bıraktığım an ilk geçtiğim marka, ilk alıp denediğim marka bu marka. Çünkü ben Turkish Care'in leke çıkarıcısını da kullanıyorum. Beyaz ayakkabılarımızı falan sürekli onunla temizliyorum. Gerçekten çok güzel temizliyor. Bu markadan çok memnunum. Zaten birçok kişi paylaştı. Siz de görmüşsünüzdür mutlaka. Tabletini kullanıyordum fakat bunun yani lansmanı özel yeni çıkardılar bunu. Lansmanı özel bir kutu alana bir kutu bedavaydı. İkinci ürün bedavaydı. iki yüz liraydı. Yani iki yüz liraya şöyle iki kutu bulaşık deterjanı almış oldum. Hazır deneme ürünüyken bunu bir alıp deneyeyim dedim. Çünkü yani tabletin birebir aynısıdır bence. Toz versiyonu. Gerçekten çok güzel yıkıyor. Bardaklarımda hiçbir şekilde çizilme, buğulanma vesaire hiçbir şey olmadı ve çok temiz yıkıyor. Buna bakabilirsiniz bu markaya. Gerçekten çok memnunum. Koyalım. Son kargomuzu da açalım. Ondan sonra gidebiliriz. Tabii ki herkesin evinde vazgeçemediği o şey. Sleepy ıslak mendiller. Ben bittikçe sürekli böyle üçlü stoklu bir şekilde alıyorum. Hem bulaşık deterjanı yani çamaşır suyu kokulu, hem Arap sabunu kokulu hem de beyaz sabunlu böyle üçlü satılıyor. Üçünün de kokusunu çok beğeniyorum ben. Özellikle şu çamaşır suyu olan gerçekten mükemmel kokusu var. Böyle üçlü bir şekilde büyük zaten bunlar. Üçlü alıyorum. Gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı oluyor. Evin tozunu falan böyle yani bulaşık makinesini, çamaşır makinesinin dışını, dolap yüzleri her şeyde kullanıyorum. O yüzden bittikçe böyle stoklu alıyorum mutlaka. Kargolarım bu kadardı zaten. Bunları yerleştirip hemen çıkalım.
Üstümde toz oldu. Çıkmadan size şöyle kombinimi de göstereyim. Bu pantolonu geçen gün birlikte almıştık bu arada. Waikiki'den hatırlarsanız. Çok rahatmış. İyi ki almışım. Siyah ve diğer rengini de almıştım. Göstermiştim zaten bir önceki videoda. Şunu da babama götürüyorum. Arkamdaki valiz de babama gidiyor. Şimdi çıkıyoruz.
Aşkı bir sır gibi.
Şu an kırmızı gözükmüyor ama kıpkırmızı oldu Erkan. Dün denize gittik çünkü.
Ben yandım ya.
Bayağı yandı. Ense mense bacaklar yani bildiğiniz kıpkırmızı arkadaşlar. Ve kollarım felaket. Yani o kadar komik yandı ki normalde haşama giydim zaten ama açık olan tarafları kıpkırmızı. Geri kalan diğer taraf bembeyaz. Çok komik duruyor. Ama yüzümü falan iyi korudum. Hiç yüzüm yanmadı Allah'tan.
Açın sen.
Bembeyaz. O ne? Sana inanmıyorum. Şuna bakın. Arabanın neresi o?
Şu.
Ya inanmıyorum ya.
Lan.
Kaza mı yaptın?
Yok.
Ne hale gelmiş araba. Şaka gibi gerçekten. Bugün bir de sana bir sürprizim var diyor bana ya. Çok güzel bir sürpriz oldu gerçekten. Bugün gitmiş. Kıyamam ben sana ya. Arabanın haline bakın. Çok komik duruyor bence şu an yani. Eski haline göre.
Arabaya bakalım.
Gerçi şey değil bu. Arabanın kendi parçası değil değil mi bu? Sonradan takılan bir şey. Sonradan kendini taktırabiliyorsun. Şu yanlarda falan da var. Yani ekspertize girdiği zaman bir sorun olmuyor. Neyse. Tabii ki suyumu da aldım. Şimdi gidiyoruz. Yine güncellerim sizi. Bakalım da sığacak mı buraya? Arkadan koysan direkt bagajdan. O üstten. Öyle sığar.
Ya.
Ne?
Pis pis bu. Bunu ben gideyim adama vereyim ya.
Tamam.
Bunu götürsen. Bekle sen burada adama vereyim.
Tamam, bekliyoruz.
Al çalıştırsan arabayı. Sesini arabayı.
Ben seni alayım aşağıdan.
Ne? Al al.
Ben seni...
Şey gözlüğü var. Getir arabayı sen.
Saçmalama, gelemem.
Gözlüğü
Hayır, bekliyorum. Yani arabayı kullanabiliyorum. Trabzon'dan Rize'ye kadar da geldim ama cesaret edemem. Ne olur ne olmaz.
Ay çok komik duruyor arkadaşlar. Yani size göre normal gelecek tabii ki. Normal hali bu. O parça sonradan takılan bir parçası. Bakın şimdi. Şu yan mesela alt kısmı sonradan takılan. Bu önde de vardı. Artık yok. Neyse onu taktırırız. Ben böyle bazen sıfır beşte video çekiyorum ya, telefonun arkasını çekiyorum. Erkan gülüyor bana. Adamlar ön kamerayı zaten. Sen niye hala arka kamerayı kullanıyorsun diyor. Ama geniş açı. Şunu anlatamıyorum. Bak şu an çok güzel gözüküyor şimdi. Bakar mısın? Gerçi göremezsin. Aynadan görüyorum ben sana.
Aynen.
Evet. Ona göre ayarladım.
Şöyle benim telefonu alıp kaçsa da trafik var.
Kim alacak? Motorlular alabilir anca da onlar da motor bırakıp benim telefonumu alacak halleri yok herhalde.
Motoru niye bıraksın adam alır.
Tek eliyle nasıl kullanacak?
Her şeyi.
Cesaret ister. Benim telefonumu herkes alabilir yani. Ay var ya, iki gün sonra telefonumu çaldırıyormuşum. Gerçi bir kere benim başıma bir olay gelmişti. Eminönü'nde sabah. Önceleyin işe gidiyorken işte sabah saatinde ya sokak çocuğu gibi bir şeydi yani. Ya, yanıma yaklaştı. Ben Galata'yı çektim. Ben istersen seni çekeyim dedi. Yok dedim, teşekkür ederim. Sonra Erkan'a anlattım olayı. Bana dedi ki onlar öyle söyleyip telefonları çalıp kaçıyorlar dedi. Yani o an verseydim ben peşinden koştu koştu yetişemezdim zaten. Bu da böyle bir anımız arkadaşlar. Neyse. Ön kameradan devam edelim biz. Ay. <laughs> Ne yaptı?
Camını kapat.
Camımı kapattı ya. Kolum dışarıdaydı tam. O kadar yandı ki şu kollarım, size anlatamam. Bir de benim kolumu yakma isteğim. Aslında haşamayı böyle hiç kaldırmasaydım zaten yanmayacaktım hiçbir şekilde. Ama şu saati taktığım yer var ya, kalın saat takmışım işte Rize'de, Tokat'ta. O bölüm saat izi vardı. Şurası bembeyazdı, geri kalan yerlere elim falan yanmıştı. Ben dedim ki hazır denize gitmişiz, bari açayım tam saat falan hiçbir şey yokken dümdüz her yeri yansın. Ama sonuç çok kötü. Kolumun şu yarısı kıpkırmızı. Bir de Erkan dalga geçiyor benimle. O kadar güzel yakmışsın ki diyor, simetrik böyle yani. Ölçü alsak tam ölçü çıkar diyor. Dümdüz çizgi. Öyle yani. Canım kocam da kıpkırmızı oldu. Gece uyuyamamış. Ben yine o kadar değilim de Erkan'ın bacakları falan her yeri bayağı bir kızardı. Ensesi özellikle. Ama benim çok değil yani. Gece yandı biraz da şu an daha iyi sadece.
Böyle arkadaşlar. Teyzeme geldim şimdi. Poşeti alıp gideceğim. Bu asansör de o kadar küçük ki. Böyle iki kişilik, üç kişilik galiba. Aynen üç kişilik. Poşet alıp çıkacağım hemen tekrar. Şu poşet için geldik, evet. Çünkü Gülsüm teyzem köyden bir şeyler göndermiş annemlere. Yani bütün teyzemlere bir şeyler göndermiş. Nuray teyzemin de dolabında yer olmadığı için o yüzden gelip aldık. Şimdi annemlere geçiyoruz.
Açılır mı?
Yanlış mı girdim? Şimdi girdim. Buyurun efendim, buyurun. Evet. Oh maşallah. Faturaları bak. Kimse almıyor bu apartmanda faturasını.
Ne oluyor burada?
<laughs> Siz kimsiniz?
Hı?
Siz kimsiniz? Tanışalım mı sizinle? Beyefendi.
Aşkım hiç halim yok. Ayaklarım yanıyor. Sonra tanışalım.
<laughs> Sonra mı tanışalım?
Ee,
<laughs> Tamam, anlaştık. Neden benimki kendinde değil? Benimki yandığı için.
ayaklarım çok kötü.
Kıyamam ya. Yok.
Alev alev.
Yoğurt falan mı sürseydik acaba? Öyle yapıyorlar ya.
Yok ya. Ne oluyor lan?
Onu, onu değdirdiğin için ötüyor asansör. Hep aynı şeyi yapıyorsun ama.
Neyse sorularına bakıyoruz.
Erkan'a sandviç hazırlıyorum şimdi ve içine turşu da istedi arkadaşlar. Çok ilginç. Annem madımak yapmış. Siz bilir misiniz bilmiyorum ama Erkan yemiyor. Gözüküyor muyum bilmiyorum. Bana sandviç yap dedi. Pancar tarzı falan hiç hayatta yemez bizimki. O yüzden öyle peynir, domates, salam. Ama şu turşu ne alaka hala çözebilmiş değilim.
Çok güzel koktu yalnız. Oo. Hayatım. Hey. Gel gel. Şunu açar mısın? Annem Erkan'a ısrar ediyor. Pancar ye diye. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel oldu bu şu an. Peynir, domates, salam, kaşar. Bir de şöyle turşu, yani ne alaka hala çözebilmiş değilim. Turşu istedi. Üç birine, üç birine. Bu da anneciğimin yaptığı kendi turşusu. iki, üç. Tamam. Hazır. Kendime de pancar koyacağım. Yani madımak.
Bana ne, bana niye sordun?
Sana söylemiyorum hayatım.
Yaşında asker oldum Deniz Astsubay Okulu'nda. Sonra altı sene sonra donanmaya çıktık. Sonra da S A T Komando Birliği'nde S A T kurslarına girdik. S A T kursu birincisi oldum. Amerika'ya yolladılar. O yıllarda Vietnam'a giden gelen Amerikalı deniz piyadeleriyle ve S A T komandolarıyla çalışıyorduk. E, tecrübelerin çoğu oradan geliyor. Almanya'da da spor ve beslenme eğitimi, kondisyon eğitimi gördüm. Ülkeme gelip
Süre içerisinde atıyorum Muş'tayken ya da Mardin'deyken hemen hemen her günümüz operasyonda geçiyordu. Onun için sayı vermem.
Kendime kahve yaptım. Şimdi şunu bir içelim.
Ofiste şey var ya, Dark var ya.
Ne? Evet.
Benim resmimi çıkartıyor, çıkartacak.
Tamam.
Dark'ın ortasına koy. Canım sıkıldıkça diye böyle diyor vuracağım diyor sana atacağım.
E seni mi vuracakmış?
Tokat'a giderken de öyle yaptı. Resim attı ya bana.
Yaptı mı onun dediğini?
Yaptı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
O arıza bunalım. Ercan ben alırım dedi. Al gelmeye gerek yok. Gelirim dedim ama Ercan benim yani öyle şeyim yok ya.
Haberleri var. Yani.
Berbere gideyim dedim. Saçımı ki abi dedi altı buçukta müsait. Dedim hayırlı işler. Ben dedim gidiyorum altı buçuk. Bir saç kestireceğim. Bu en fazla olsa Tokat'ta kestiririm. Kestirirsem de. Ama yara mı çıktı senden dudaktan?
Ne güzel. Tokat'a gidiyor babam. Şuramda yara çıkmış. Gel gel gel. Gel babam burada gel.
Bir tanesi ufak ufak yaptı. Onlar ufacık nokta gibi yapmıştı, bırakmışlardı. <laughs>
Ay bir kere Eminönü'ndeyken bana martı bir pisledi üstüme.
Vallahi güvercin yapsın da martı yapmasın.
Aynen. Martıcı. Onu babam da yaşamış. Tam yaptı yani böyle üstten şu şalımın ucundan burnumdan böyle gözümün önünden gördüm yani bütün her şeyi. Çok kötüydü.
Bembeyaz yağlı böyle vıcık gibi böyle.
Ay iğrençti.
Hava çok güzel. Sen benim yanığımı görmüyorsun.
Yandım.
Amele yanığı.
Kız nerede yandı bu? Güneşte mi yandı?
Dün denize gittik bak. Erkan'ı görmüyor musun? Kıpkırmızı.
Nerede yandı? Denizde.
Şuraya kadar sıyırdım haşlamaları. Bakın gözüküyor mu kolum? Şuraya kadar. Benim bu kolum yanmıştı ya. Saat burası beyazdı. Şurası siyah, şurası siyah. Ben de dedim ki kolumu açayım komple. Şu saatin beyaz yeri gitsin. Şöyle durdum ya. Hiç böyle de çevirmemişim. Sadece şurası. Çok komik duruyor ya.
Nereye gittiniz denize?
Silivri'ye gittik dün.
Silivri'yi geçeydiniz.
Silivri'ye. Yo, Silivri'ye gittik direkt. Hava ablaları orayı söyledi. Onlarla beraber gittik.
Ben bana söyleseydin ya. Silivri dalga kıran mı? Plaj değil, plaj değil.
Dalga kıran ne?
Sahil o tarafta ya.
Tamam.
Bu tarafında, bu tarafta merkezden o tarafta kale var. Kaleden aşağı iniyorsun. Ha, ama şöyle söyleyeyim, burada çaydanın oraya gidersin, ondan sonra boya boy geçiyor yani ama tertemiz. Orayı herkes bilmiyor, dalga kıran.
Yok ya, hiç boy moy geçmiyor. Gidiyorsun gidiyorsun yok. İp koymuşlar.
Silivri'de Silivri'de bak buraya geliyorsun, gene gidiyorsun, bir bakmışsın gene buradasın.
Oraya kadar gidiyorsun yine yok. Evet.
Silivri'de öyle.
Öyleydi Deniz. Kimse boğulmaz orada bence.
Ama e, şey var, çukur var. Çukura girersen panik yaparsın. Bir buçuk iki metre çukura bir anda dalıyorsun. Hani yürüyor ya böyle.
Ha.
Bir anda çukura girdiğin zaman olmuyor. Ben de girdim gireyim falan diye hiç.
Bilmiyorum işte.
Aslında Erkan'a diyecektim hadi gel bir gidelim Yeşilköy'e.
E deseydin. Gelince gidersiniz.
Gelince bir gidek ya bir gün, bir, bir hafta içi şöyle bir saatliğinde de olsa.
Gidin gidin.
Burcu sadece bir tuzlu su.
Deniz güzel valla.
Nereye gidecekmişiz tatile?
Antalya villalara, bir de Kaputaş plajı. Bu sefer gideceğim ya. Kaputaş plajına gideceğim ve gireceğim yani. Her seferinde gidiyoruz Antalya'ya, villa kiralıyoruz.
Kapatır.
Denize hiç girmeden geri geliyoruz biz.
Bodrum'a gidelim.
Yok ya, ben Bodrum'u hiç beğenmedim. Antalya'daki villalardan kiralayacağız. Çok güzel. Benim hatta bir videom var. Korunaklı villa tatili, işte tatil vlog kısmı. Oradan izleyebilirsiniz. Neyse ben şu kahvemi içeyim. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ne çekiyorsun?
Beni el çekiyor, bana gönderiyor. Ben de bakıyorum.
Yok, okey mi çekiyor? Günaydın. Dün en son sizi akşam kapattım büyük ihtimalle. Zaten çok fazla bir şey yapmadık. Babam gideceği için oturup biraz muhabbet falan ettik. Sabah altıda Erkan babamı havalimanına götürdü. Oradan bizim eve geçti. Uyuyordur büyük ihtimal şu an. Çünkü gece boyu hiç uyumadı. Biz de şimdi annemle birlikte Eminönü'ne geçeceğiz. Benim birkaç işim var. Osman'ın da ofis tutmuştu orada. Osman'cığımı ziyaret edeceğiz.
Karanlık çıkıyorum. Osmancığımın ofisine geldik şimdi. Bir kahvaltı yaptık hep beraber. Yukarı çıkacağız. Şimdi terasına bakalım. Beni çağırıyor yukarıdan. Çayımı da alayım. Geliyorum. Mükemmel bir manzarası var. Süleymaniye Camisi.
Buraya ilk başta üç dört tane kamp sandalyesi alacağım abla. Bir de masa.
Haliç Köprüsü. Bakın şurada da çekim yapma yeri var. Belki Instagram'da görmüşsünüzdür. Osman'cığım, ben geleyim böyle akşama kadar burada takılayım senin yanında.
Evet. Hı, buyur gidin, beklerim.
Kamp sandalyelerim de var benim, masam da var. Onları da getireyim.
Bana lazım valla.
Tamam.
Verirsen çok iyi olur.
Onları da getireyim.
<laughs> Ciddi söylüyorum ha. Boştaysa alabilirim.
Çok iyi. Bizde dört beş tane falan var be.
Lan üç tane verin bana. iki tane.
üç <laughs> üç çok falan diyormuşum. Veririz ya. Ben burayı çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten manzarası mükemmel. Gözlüğümü anneme verdim, şu an bakamıyorum. Şurası da çekim yeri. Bakın kırmızılı var ya. Para verip orada konsept çekimi falan yapılıyor işte. İşlerimi hallettim. Şimdi çıktım. Tekrar annemin yanına gidiyorum. Annemi Osman'ı orada bırakmıştım çünkü. Bu yokuşu yürüyemezdi. Nefes nefeseyim şu an. Ve aşırı kalabalık. Eminönü malum. Bir de çok sıcak arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Annemle Süleymaniye Camisi'ne geldik şimdi. Osman'ın oradan çıktık. Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem Sultan falan hepsi burada. Onları ziyaret ediyoruz önce. Ondan sonra bir namaz kılacağız. Türbeleri ziyaret edelim dedik namazdan önce. Ben Süleymaniye Camisi'ni çok seviyorum ya. Gerçekten böyle çok huzurlu, çok güzel. İçi falan çok güzel. Size de göstereceğim şimdi. Çok güzel.
Camiden çıktık şimdi biraz şöyle manzarayı izleyelim dedik. Çok güzel. Gerçekten Süleymaniye'yi çok seviyorum ben. Manzarası da çok güzel. Bir de camisini ekstra seviyorum. Neden bilmiyorum ama bu camiyi gerçekten <laughs> çok seviyorum. Şimdi biraz daha gezeriz. Ondan sonra da eve geçeriz herhalde. Bu arada Osman'ın terasını gördük az önce. Osman'ın olduğumuz yer. Şunun hemen arkasında, burada camiden de gözüküyormuş. Çocuğum ya, buraya bayağı yakın yani. Tipim kaydı gerçekten, o kadar sıcak ki artık fenalık geçirecektim yani. Annemle ayrıldık. Şimdi Evkur'a geldim. Taksit borcumuz var, onu ödeyeceğim. Halıyla robot süpürgemi buradan almıştım çünkü ben. Onları yatıracağım, öyle geçeceğim eve. Bir serinledim arkadaşlar taksit öderken. Şimdi ufak bir market alışveriş yapacağım. Eksikler var. Onları alacağım. Ondan sonra da eve geçeceğim artık. Eve geçince büyük ihtimal kapatırım zaten videoyu. Artık bu videonun sonuna doğru geliyoruz. İnşallah güzel bir şey olmuştur. Neler çektim inanın bilmiyorum. Editlerken göreceğim bakalım. Nihayet eve gelebildim. O kadar çok sıcak ki size anlatamam. Gerçekten artık böyle son <laughs> son damlasında yani. Marketten çıktıktan sonra dedim bayılacağım galiba. Başım falan döndü. Gözlerim karardı. Sıcaklara hiç gelemiyorum artık. Hamilelikten ötürü sanırım. Çünkü diyorlar ki biz bir hissediyorsak sen iki katını hissediyorsun. Gerçekten öyle. Çünkü ben hayatım boyunca hiç bu kadar kötü bir yaz mevsimi geçirmedim. Yapacak bir şey yok. Kızımız için katlanacağız artık. Neyse. Tavuklu pilav yapmıştım dün. Şimdi onu ısıtacağım. Bir yemek yiyelim. Erkan da yemek yememiş, aç. Ondan sonra da zaten artık otururuz. Akşam oldu ya. Dinlenirim yani. Biraz dinleneyim. Okey öyle arkadaşlar. Şimdi pilavımı ısıtayım bir. Benim en sevdiğim yemek arkadaşlar.
Saçmalama diyeceksiniz ama en sevdiğim yemek pirinç pilavı ya. O kadar çok seviyorum. Bir kere pirinç pilavını şeyde paylaşmıştım. Instagram'da story'de atmıştım. İşte doktorum hemen yazmış o tabak ne diye. Ama hepsini yememiştim o zaman. Zaten tavuklu falan da değildi. Çok yani çok ayarı kaçırmıyorum. Zaten ben nedense hiç kilo almıyorum. altmış ile altmış iki arasında inip çıkıyorum. dört buçuk aya kadar öyle idare ettik. Bakalım şimdi çok yemeyeceğim zaten. Biraz yiyeceğim. Bayağı oldu çünkü yemek yemeyeli. Öyle arkadaşlar. Artık burada da videoyu kapatayım dedim. Bir sonraki videoyu artık ertesi günü falan başlatırım büyük ihtimal. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. İnanın neler çektim, neler var hiç bilmiyorum. Editlerken göreceğim hepsini. Artık siz de benimlesiniz yani. Her gün çekemesem de mutlaka gün gün böyle ara ara çekip vlog tarzında paylaşıyorum. İnşallah keyifle izlersiniz. Buraya kadar izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlarda destek olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.